Ham, oylar cebe. Hum, oylar cebe. Şaralım.
Lan senin egzozun patlamış.
Ah yavrum, Arabistan yollarında kıvır.
Yatağanbaba'nın din adına konuşan hurafe manyaklarına cevap saçmalıkname kitabı, Gerzek Gündemi sunar.
Arabistan yollarında kıvır. Ah.
Yatağanbaba'nın ülkenin gerzek gündemini yorumladığı programının yeni bölümüne hoş geldiniz.
Lan senin egzozun patlamış.
Değerli izleyenler, Yaşar Nuri Hoca bildiğiniz gibi Hazreti Ayşe'nin peygamberimizle dokuz yaşında evlendiğinin yalan olduğunu söylemiş ve bu konudaki kanıtlarını da göstermişti. Diamond Tema, hurafe çöplüğünde tek lokması kalmamış kılçıkları ve de saçmalıkları, bilmem kimin kitabında yazıyor diye ortalığı velveleye verdiğinde, kendisine Yaşar Nuri Hoca böyle diyor dendiğinde, o tek başına, aksini söyleyen bir sürü insan var demişti. Peki öyle miydi? Elbette değildi. Diamond Tema desteksiz atıyordu.
Şimdi bu Hazreti Ayşe'nin on sekiz yaşında olduğu ile ilgili bir tane YouTube kanalı Yaşar Nuri Öztürk'ün Fatih Altaylı'da programını kanıt göstermiş. İlk önce baştan sallıyor. Aha şimdi şöyle şöyle diyecek. Efendim şu yaştan sonra sayılmaya başlıyor diyecek ki hoca öyle bir şey demiyor. Böyle bir ön yargı.
Hayda, Yaşar Nuri Öztürk'e geldik. Tersini söyleyen bir milyon tane hocaya bakmadan bir tek Yaşar Nuri Öztürk'e dayanarak bir şeyleri çözmeye çalıştık.
Sonra ne diyor? Yaşar Nuri Öztürk tek başına bunu söylüyor. Aksini söyleyen bir milyon hoca var. Acaba öyle mi? Bunu sadece Yaşar Nuri Öztürk mü söylüyor? Şimdi bu abime ne vereyim ben? Mesela Yaşar Nuri Öztürk tamam, onu kabul etmedin. Mesela cübbeli şalvarlı abiler olur mu?
Kesinlikle e, yaşı e, on yedi veya on sekiz. Ekseriyette on yedi çıkıyor, on sekiz. Ayşe annemizle evlenme yaşı on yedi on sekiz olduğunu bütün delilleri şimdi detaya da girelim.
Ne aldı şimdi? Bu kokuşmuş sakızı çiğnemeyi cübbeli bile bırakmış. Senin miden nasıl bir miden ki hala bu rivayet çöplüğünde bu tek lokması kalmamış kılçıkları yemeye devam ediyorsun. Hadi diyeceksin ki o cübbeli. Tamam, ne vereyim abime? Mesela bir profesör olur mu?
Peygamberimiz evlenirken Hazreti Ayşe'nin yaşı birilerinin dediği gibi sekiz dokuz değil. O masala inanmayın. Hazreti Ayşe'nin yaşı Resulullah'la evlendiğinde Medine'de en az on dokuz civarındadır. Genç kızdır. Daha önce nişanlanmış, nişanı bozulmuş bir genç kız.
Ha ne oldu şimdi?
Nihat Hatipoğlu da bu masala inanmayın diyor. Ha diye, diyebilirsin ki bu daha çok hurafelerden bahsediyor. Tamam. Daha çok Kur'an-ı Kerim'den olayları anlatmaya çalışan bir ilahiyat profesörü vereyim abime.
Sadece Kur'an-ı Kerim'den e, Nisa suresinin altıncı ayetinde Allahü Teala diyor ki Estağfirullah وَابْتَلُوا الْيَتَامَ hatta اِذَا بَلَغُوا nikah. Nikah çağına varıncaya kadar yetim çocukları imtihandan geçirin diyor. Şimdi bu nikah, nikah çağı kelimesi çok önemli. Şimdi demek ki Arap dilinde bir nikah çağı diye bir kavram var. Nikah çağı diye bir kavramın olması onların nikah çağından önce çocukları evlendirmediklerinin açık bir delilidir. Onların, onlar da reşit, reşit olduklarını hissederseniz mallarını verin. Evlenenlere de mallarını bizzat kadının kendisine vermemizi Allahü Teala emredince bu defa evlenen kişinin reşit olma gerektiği de ortaya çıkıyor. Dolayısıyla Ayşe validemiz reşit olmadan evlenmiş olması mümkün değil. Reşit olan bir kız kiminle isterse ondan evlenir. Ha, o rivayetler, şimdi tabi Fatih Orun bunu şey yaptı, yani orada en az on yedi yaşında olması gerektiği ortaya çıkmış. Onu siz bizim siteden okuduğunuz zaman da görürsünüz. O ayetlerden de o anlaşılıyor, diğer rivayetlerden de anlaşılıyor.
Bir de bu namuslu olma şartı var diye hatırlatıyor Ali Rıza Hoca.
Tabi namuslu olma şartı da var.
Çocukların.
Çocuk için namuslu olma diye bir kavram olmaz ki. Kendisini koruması gerekiyor. Çocuk kendisini koruyamaz ki. Çünkü muhsanat ifadesini kullanıyor ayet. Kendisini koruyan, kendisini koruyacak güce gelmiş olacak kadının. Evet.
E ne oldu şimdi? Hani bir tek Yaşar Nuri'ydi? Ulan Cübbelisi öyle. Hatipoğlu'su öyle. Efendim Abdülaziz Bayındır öyle. Bunlar her biri apayrı dünyaların insanları. Hiçbirini kabul etmedin mi? Peki sen neyi kabul edersin? Gavurları kabul eder misin? E gavurlardan da verelim. Oxford Üniversitesi bu konuda bir araştırma yayınladı ve şu sonuca vardı. Hazreti Muhammed'in reşit olmayan bir kızla evlendiği iddiası gerçeği yansıtmıyor. Bu siyaseten ve de mezhepsel kaygılara uydurulmuş bir olay. Aha da Oxford. Şimdi Cübbelisi, Hatipoğlu'su, Bayındır'ı, Oxford'u sana sen bir milyon baş, ben sana on milyon yığarım böyle. Hani bir tek Yaşar Nuri'ydi? Kafandan bir şey sallıyorsun, sonra onu kendine gerçek sanıyorsun, dünyadan haberin yok. Dış basını okuduğun yok. Bu konuda diğer hoca ne söylemiş ona baktığın yok. elli yıllık kokuşmuş sakızı orada okuyup millete yutturuyorsun hala. Şimdi neyse daha uzatmaya gerek yok. Bu sıcakta sana da hala böyle kanıt sunacak değilim. Bu kadar farklı dünyaların insanlarından kanıt sundum.
Ha diyebilirsin ki o zaman nasıl oldu rivayetler bu şekilde kitaplara girdi. E seni televizyonda da savunan, kendi YouTube kanalında savunan İsrafil Balcı üç yıl önce anlatmış bunu. Al, özetini sana dinleteyim.
Ee, Hazreti Ayşe'nin dokuz, altı veya yedi yaşlarında evlendiği, dokuz yaşında da zifafa girdi. Yani nikahlandığı, zifafa girdiği hezeyanları dillendirilmişti. Buna özellikle hezeyan diyorum çünkü e, öyledir de o yüzden. Nitekim de bu iddia e, Yahudi kökenli olan İbn İshak'tan gelir. İbn İshak'ın babası Yesar bir e, savaş esiridir ve ondan doğan çocuktur İbn İshak. Yani Yahudi kültürüne göre yetişmiştir. Yahudi kültüründe üç yaşında bile evlenilebileceğine dair rivayetler vardır. Dolayısıyla da bu kültürle yetişen e, İbn İshak bu iddiayı ortaya atmış. Daha sonradan bu iddia doğru kabul edilmiş. Hadis kitaplarına da e, yansımıştır. Hadis kitaplarına yansıdığı için ve bizim gelenekte de hadis kitapları tabii ki Kur'an'dan sonra güya en önemli kaynak olduğu için birçok hezeyanı bu Müslümanlar e, durduk yere savunmak zorunda kalmışlardır. Yani sırtlarına bir sürü kambur almışlardır. Bu kamburlarla birlikte hala gidiyoruz. Ne rivayetten vazgeçebiliyoruz, ne vahiyden vazgeçebiliyoruz. İkisini uzlaştırıyoruz, uzlaştıra, uzlaştıramıyoruz. O yüzden de elin oğlu bulduğu zaman buradan gol atıyor.
Yani efendim orada yazıyor şu kaynakta bu kaynak. Lan hepsi birbirinin kopyası. Aha çıkışı da bu Yahudi kökenli o kişi. Buhari'de yazıyor. Lan Buhari'de yazınca ötüyor mu? O Buhari'nin içine kaç tane hadisin uydurma olduğunu sen daha dünyada yokken kaç tane hoca söylüyordu. Onların başına Yaşar Nuri Öztürk çekiyordu. O halde neymiş Diamond Tema? Senin ortalığı tantanaya verdiğin gibi Yaşar Nuri Öztürk tek başına değilmiş bu konuda. Elin gavuru Oxford bile o sonuca gelmiş.
Yaşar Nuri Hoca'nın kanıtlarından biri de Ayşe'nin ablasının ölüm yaşıydı. Diamond Tema buna peygamberin doğum tarihi bile bilinmiyor, Ayşe'nin ablasının ölüm yaşı nasıl bilinecek diye süper zeka bir cevap verdi.
Hepsinde tartışma var bu arada.
O programda ablasının yaşından bahsediyor. Bunda tartışma yok diyor. Ay diyor hepsine tartışma var. Ben peygamberin videosunu çektim. Diyor ki veda hutbesini tartışmalı. Peygamberin doğumu tartışmalı. Ona bakarsan Atatürk'ün doğumu da tartışmalı. Sorduklarında da kendisi de bilmiyor. on dokuz Mayıs diyor. Ama ölüm tarihi biliniyor. Neden? Çünkü artık önemli birisi. E burada da aynı şekilde. Ayşe'nin ablasının doğumunu kim ne yapsın? Ama Hazreti Ayşe peygamberin karısı olunca Ablası da tabii ki biliniyor. Ölüm tarihi şusu busu. Yani bunu sen anlayamıyor musun? Şimdi bir tanesi çıksa dese Atatürk'ün doğum tarihi bile belli değil. E olsun, olabilir. Bu neyi ispatlar? Peygamberin diyor doğumu tartışmalı, hangi yıl doğdu, o halde nasıl olacak da Ayşe'nin ablasının ölümü kesin bilinecek. Ya senin kafan böyle mi çalışıyor? Bak Atatürk örneğini verdim, pıs diye söndün gene.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Murat Yatağanbaba'nın internet sitesi yayında, yazılarından kitaplarına çalışmalarını toplu halde bulacağınız siteyi ziyaret edebilirsiniz.
Diamond Tema'nın Yaşar Nuri Hoca'ya attığı iftiralar bu kadar da değil. Yatağanbaba hepsine cevap verdi. Videonun sonundaki küpürü veya video notundaki bağlantıyı tıklayarak o iftiralarına verdiği cevapları da izleyip dinleyebilirsiniz.
Ham, oylar cebe. Hum, oylar cebe. Şaralım.
Lan senin egzozun patlamış.
Ah yavrum, Arabistan yollarında kıvır. Ah.
Yatağanbaba'nın din adına konuşan hurafe manyaklarına cevap saçmalıkname kitabı, Gerzek Gündemi sundu.
Ah yavrum.
Yatağanbaba'nın gerzek gündemle ilgili yorumu böyle.
Lan senin egzozun patlamış.
Bu uyuzlardan kurtularak ülkemizdeki gerçek gündemleri de yorumlamaya sıranın gelmesi umuduyla.
Arabistan yollarında kıvır. Ah.